Herkese merhaba. Kızlar şimdi doğru düzgün ders işleyemediğimiz için hep bir şeylere gitti biliyorsunuz. Yazılıya gitti. Ben gelemedim. Bir şeyler oldu. O yüzden bazı anlatmadığım yerler var. Yarın da her, benim full hani boş dersim yok. Sizin bir dersinizi almayı düşündüm ama e, olmadı. O yüzden buradan anlatmak istedim. Canlı ders yapsam falan bir sürü şey geçti aklımdan ama şey yapamadım. Şuradan birkaç bir şey anlatacağım size. Zaten basit, aklıma takıldı çünkü hemen onu halletmeye çalışıyorum. Şimdi biz sizinle en son gamet çeşidi hesaplamayı görmüştük. Gamet çeşidi hesaplama. Neydi formülümüz? iki üzeri n. N yerine ne yazıyorduk arkadaşlar biz? Heterozigot sayısını. Mesela ne? Çatallandırma yöntemini hatırlayın. Geçen ben size zaten bir sürü bir sürü örnek çözdürmüştüm. Hepiniz tek tek yapmıştınız. Mesela örnek üzerinden gitmemiz gerekirse şöyle söyleyeyim. Şöyle bir birey olsun elimde. Bunun oluşturabileceği gamet çeşidi sayısını hesaplayınız dediğimizde ne yapıyorduk? iki üzeri n formülüne göre bir, iki ve üç heterozigot olduğu için iki üzeri üçten bunun sekiz olduğunu söylüyorduk. Bize burada başka bir soru daha sorarsa mesela böyle bir bireyin şöyle bir gamet oluşturma olasılığını sorarsa nasıl hesaplayacağız? Bakın bu tarz sorularda ne yapacağız biliyor musunuz? A mı? A'ların kendi içindeki olasılığını bulacağız. Şu bireyden büyük A gelme olasılığı nedir? Ya büyük A ya küçük A. O zaman nedir büyük A gelme olasılığı? bir bölü iki. Şuradan küçük B gelme olasılığı yüzde yüz müdür arkadaşlar? Evet, buradan hangisini verirse versin B geleceği için buradan yüzde yüz. yüzde yüz ne demektir? bir. Peki C'ye bakalım hemen. Şuradan büyük C gelme olasılığı aynı A'daki gibi yine bir bölü ikidir. Ve büyük D gelme olasılığı da aynı şekilde yine bir bölü ikidir. Ve cevabım bir bölü sekiz olarak bulurum. Tamam. Böyle gamet sorabilir bize. Ondan sonra başka bir örnek. Genotip ya da fenotip bulmada. Mesela ya da bu soru üzerinden çözmem gerekirse bu arkadaşın böyle genotipli bir bireyin fenotipi nedir diye sorarsa bize. Yani bunun Türkçesi şu. Bu arkadaş büyük A gibi mi görünüyor, küçük A gibi mi görünür, küçük B mi görünür? Bunu bakacağız. Bu arkadaş şuradan büyük A baskın geleceği için büyük A gibi, şuradan küçük B gibi, buradan büyük C gibi ve buradan da büyük D gibi görünür. Yani bu arkadaşın fenotipi bu şekilde yazılır. Tamam. Bu da fenotipini verir. Başka bir şey. Şimdi bizim bağlı ve bağımsız genler dediğimiz gen çeşitlerimiz var. Tamam mı? Şimdi bağlı ne demektir arkadaşlar? Bakın göstereyim size. Eğer Genler aynı kromozom üzerindeyse biz bunlara bağlı genler diyoruz. Bak mesela elimde atıyorum şöyle bir birey varmış. Diyor ki soru A ile B bağlıdır. Şeklini çiziyorsun. Kromozom üzerinde A ve B'yi birbirine bağlıyorsun. Yanlarına da kendi alellerini yazıyorsun. Kim A'nın aleli? Küçük A. Büyük B'nin aleli kim? Küçük B yazdım. Bunlar bağlı. Bağlı gen demek aynı kromozom üzerinde gösterilmesi demektir. Fakat bağımsız gen ise bizim şimdiye kadar zaten görüp bildiğimizdir. Gene aynı örnek üzerinden çözmem gerekirse bunlarda bağlılık falan yoksa bağımsız genleri şöyle ifade ederiz. O zaman bunların her bir gen farklı kromozomlar üzerinde bulunur demektir bu. Tamam? Bak aradaki farkı görebiliyor musunuz? Bağlı olduğu zaman bağlıyorsunuz birbirine, karşılarına alellerini yazıyorsunuz. Bağımsız olduğunda her birini ayrı kromozomlar üzerinde gösteriyorsunuz. Burada çubuklarla gösterdiklerimiz kromozomlar. Şimdi bunu neden anlattık? Bunların üzerinde bağlı genlerde gamet çeşidi hesaplanması sorumuz var. Mesela biz şimdiye kadar öğrendiğimizi önce bir görelim, aradaki farkı görelim. Böyle bir bireyin şöyle şekilde göstermiş sana bak. Hiç ben şunu görme şimdi, görme bunu. Bu bireyi yaz desem bana genotipi nasıl yazarsın? Aynen böyle yazarsın. O zaman buradan formülüme göre gamet çeşidini hesaplamam gerektiğinde bir, iki heterozigot olduğu için iki üzeri ikiden bu arkadaş dört çeşit gamet oluşturur der yapıştırırsın, tamam. Şimdi bu tarafa bak. Buraya baktığınızda arkadaşlar A ile B bağlı. Bakın bağlı demek bunları birbirinden ayıramazsın demek. Bunlar bir tarafa, şunlar bir tarafa gidecek mantığındadır. Bakın bağlılar halay ekibi birbirinden ayrılamıyor. Yani A B bir tarafa gider, küçük A B bir tarafa gider ve dikkat edin burada kaç çeşit oluşur? İki çeşit gamet oluşur. Bak bağlı ve bağımsız arasındaki farkı gördün mü? Bağımsızı normal bugüne kadar öğrendiğimiz stilde çözüyoruz. Bağlı dediğinde arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şu. Bağlı genler üzerinde kaç tane heterozigot olursa olsun, bak notunu da yazıyorum. Kaç tane heterozigot olursa olsun sen onu bir heterozigot varmış gibi kabul edeceksin. Tamam mı arkadaşlar? Bir tane varmış gibi kabul edeceksin. Ne demek istiyorum? Bak. Kaç heterozigot var normalde burada? bir, iki. Fakat bağlı mı? Evet. Bağlıysa kaç kabul ediyormuşum? Bir heterozigot varmış kabul ediyormuşum. O zaman bunu formülle de çözmem gerekirse iki üzeri heterozigot sayısı. Kaç heterozigotum varmış benim? bir. Bak aslında iki. Bağlı oldukları için hepsini bir kabul ediyorum. Cevabım iki. Bak şurada başka bir şey göstereyim. Değil iki. İstersem sekiz tane de yazsam arkadaşlar bakın. A, B, C, D. Alellerini yazdım, yazdım, yazdım. Bak daha da çoğalt istediğin kadar. Şimdi bunlar ayrılamadığı için ne dedim? Bu bir tarafa gider, bu bir tarafa gider. Asla ayıramayacağım için buradan trilyon tane de yazsam iki çeşit çıkacak. Kaç heterozigot var? bir, iki, üç, dört. Ama bağlı oldukları için ben bu dördünü birden kaç kabul ediyormuşum? bir. O zaman iki üzeri birden iki. Bak bulmuş oldum aynı şeyi. Buraya kadar tamamsak şimdi başka bir şeyden bahsedeceğim. O da ne? Bir de burada arkadaşlar şunu soruyorlar. Crossing over varsa, crossing over yoksa diye bir şey soruyorlar arkadaşlar. Bakın. Bunu yapmak da çok kolay. Şimdi crossing over neyi sağlıyordu hatırlayalım. Genetik çeşitliliği. O zaman bir yerde crossing over varsa orada daha çok çeşit gamet vardır mantığına gelir, tamam mı? Yani sen bunu şöyle düşünüyorsun. Bir yerde crossing over'lısını soruyorsa sana, onu sen bağımsızmış gibi düşün. Bağımsız düşün. Yani şuralarda yaptığımız gibi düşün aynı, tamam mı? Çok çeşit oluşsun. Ama crossing over yoksa, yani ayakkabılar yer değiştirmiyorsa, hatırlayın ayakkabı değişim muhabbetini. Bak ayakkabı yer değişmiyorsa bunlar sabit kalacak yerlerinde demektir. Şu örneğimizden mesela bu örneği buraya uyarlamam gerekirse. Bak şimdi crossing over varsa nasıl düşünüyormuşum? Bağımsızmış gibi. Bu esasında nasıl bir şey? Böyle bak aslında genler bağlı. Ama ben crossing over olduğu için ayakkabılar bir de yer değiştirdiği için farklı ihtimaller oluşacağı için ben bunu bağımsızmış gibi düşünüyorum. O zaman iki üzeri ikiden cevabım dört oluyor. Fakat crossing over yoksa ayakkabı falan değişmiyor. Bunlar sabit kalıyorsa arkadaşlar bakın gene bu bir tarafa, bu bir tarafa gider. Kaç heterozigot olursa olsun bir heterozigot varmış gibi kabul ederim ve cevabım iki çıkar. Over varsa ve yoksaya dikkat ediyorsunuz. Bu aynı zamanda şöyle de sorulabilir arkadaşlar. Crossing over varsa demek en çok kaç çeşit gamet oluşturabilir sorusunun da cevabıdır. Crossing over yoksa demek en az kaç çeşit oluşturabilir sorusunun da cevabıdır. Tamam. Şimdi şurada bir tane örnek üzerinden tüm bu anlattıklarımı toparlayacağım. Mesela bakın arkadaşlar şöyle soru gelebilir. Şöyle bir birey varmış, tamam mı? Üçlü yapalım. Hatta dilerseniz dörtlü yapalım. Burada bunun crossing over'lı ve crossing over'sız oluşturabileceği gamet çeşidi sayısını hesaplayınız, soru bu. Ve soru şu ayrıntıyı veriyor. A ile B bağlıdır. Bak soru bana bunu söylediğinde yapacağın işlem şu. Çiz şeklini. Çizdin. Neyle ne bağlıymış? A ile B. Bağla A ile B'yi birbirine. Yanlarındaki arkadaşlarını da yaz. A, B. Peki C ile D ile ilgili bir bilgi vermiş mi bize soru? Hayır. O zaman C de bağımsız, D de bağımsız. Yani onları ayrı kromozomlar üzerine çiz demek istiyor bu. Büyük C, küçük C, büyük D, büyük D. Bak çizdim. Bunun görüntüsü bu. A ile B'yi bağladım. Diğerlerini bağımsız çizdim. Bitti. Şimdi yapacağım şey önce kolayı. Crossing over'lı. Over'lı ne demekti? Yani bu genleri lütfen bağımsızmış gibi düşün. iki üzeri n'de n yerine heterozigot sayısını yaz ve bul. O zaman burada kaç heterozigot var sayıyorum. Bak bağlı ama bağımsız düşünüyorum. Çünkü neyi soruyor? Crossing over'lı'yı soruyor. bir, iki, üç heterozigot var. Bunu niye almadım? Çünkü bu homozigot. Bu etkilemez. O zaman iki üzeri üçten cevabım sekiz. Bu aynı zamanda neyin de cevabıdır? Oluşturabileceği en çok kaç gamet vardır sorusunun da cevabıdır. Anlaştık? Şimdi gelelim crossing over'sız'a. Over'sız olduğunda ne yapamıyorduk biz bunları? Ayıramıyorduk. O zaman şuradan bak tek tek hesaplıyorum. Şuradan kaç çeşit gelir? Bu bir tarafa, bu bir tarafa gider bağlı oldukları için. iki. Şuradan kaç çeşit gelir? Bir büyük C, bir büyük C gelir. iki. Şuradan kaç çeşit gelir? Bu homozigot ikisi de büyük D. Hem büyük D hem büyük D geleceğine göre kaç çeşit gelir? bir. Hepsini çarptığımda iki çarpı iki çarpı birden cevabım dört. Bak bu da aynı zamanda neyin cevabıdır? Oluşturabileceği en az gamet çeşidi sayısının da bir cevabıdır. Bak bunu sekiz buldum. Bunu dört buldum. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şöyle birkaç defa izlerseniz buna benzer sorular çünkü yazılımızda var ve sizinle işleyemedik, yetiştiremeyeceğim için böyle bir yöntem denedim. Yine yarın anlamadığınız bir yer olursa bana sorun. Kolay gelsin.